Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün tanıtım videosu çekiyorum. Bu Barbie Girl kanalının ilk videosu. Bu görmüş olduğunuz yanımdaki kuzenin adı Zümra, lakabı Zuzu. Bu da yanımda görmüş olduğunuz kuzenim Eliz, lakabı Elizabeth. Şimdi sıra bende. Benden bahsedelim kızlar. Ben Erva Nur Çevik. dokuz, dokuz yaşındayım. iki bin on dört Mayıs beş doğumluyum. Ve üçüncü sınıftan dördüncü sınıfa geçiyorum. Çok, çok süslü biriyim.
Ben de.
<laughs> Ondan sonra başka ne desem, Boğa burcuyum. Azıcık kiloluyum ama çok bana bir fark etmiyor sanırım. Öyle işte. Görüşürüz arkadaşlar. İkinci videomda görüşeceğiz.